Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle saçı boyama tutuşu açacağız. Bu saçı boyama tutuşundan hangi boya, hangi şekil çıkacağını bilmiyorum. Hepsi böyle kelebekli üstlerinde. Bundan hangi çıkacağını bilmiyorum. Çünkü bilmedikçe daha da heyecanlı sabırsızlanıyorum. Şimdilik açma zamanı. Açtım. Wow. Bu çıktı. Boyalar varmış. İşte bu da fırçamış. O tutunun içinden bir tane piramit, bir şapşı, bir fırça ve renkli boyalarımız çıktı. Sarı, yeşil, siyah, beyaz ve kırmızı, biraz pembeye benziyor ve mavi çıktı. Şimdi çocuk yapacağız. İstediğimiz şekilleri yapalım. Şöyle. Böyle böyle yapacağız. Bu çocuğun kafasını çiziyorsun. Çünkü önce kafasını çizmezsek hepsi birbirine karışır. Şimdi fırçayı ben şimdi yeşile batırıyorum. Böyle iki tane döş çiziyorum işte. Bir de ağış. Ağış çok komik oldu ama boş ver. Şimdi şartlarını yapacağız yeşille. Böyle. Böyle. Yeşilin ucu bitene kadar böyle. Bitene kadar. Bu ben olacağım. Sonra annemi çizeceğim. Ama annemi sonra çizeceğim ben daha sonra. Sonra babamı çizeceğim. Ama onu ben sertli çizeceğim. Ve zayıf çizeceğim. Şimdi benim ayağımı da yine yeşille yapalım ayağımı. Bence bunu biraz azaltalım. Bununla bir yanıma da ay çizeceğiz. Ama ben şimdi bununla ellerimi çizeyim. Ayaklarımı çizmek istemiyorum. Ayaklarımı ne eşiti?
Bilmiyorum hangi renkle. Düşüneceğiz. Zaten düşünüyoruz. Elimizle biraz taşıntı olacak ayaklarımız. Böyle. Ama yaptıkça çok komik oluyor. Şimdi böyle siyaha batırıyorum gördüğünüzde. Böyle biraz azaltıyorum siyahı. Çünkü tut alırsak dökülebilir aşama. Şöyle gidiyor. Eğlencemiz çok huzurlu olduğu için, huzurlu bir şekilde gitmediği için bu çatı boyama. Onun kendi kendine yaptığı şeyler yeşim oluyor. Turuncuyla biraz karıştırıyorum ama turuncu yokmuş maalesef. Turuncu olmadığı için de turuncu şiş boyayacağız. Bana demin turuncu lazımdı. Ama turuncu yok gördüm gibi. Gördüğünüz gibi. Renkler çok farklı biliyorsun. Pembe de yok. Siyah var sadece. Siyah ve beyaz biliyorsunuzdur. Babamın Beşiktaş rengine benzer biraz. Çok benzer Beşiktaş rengine. Ama maviyle, toyu maviyle, toyu maviyle ve lacivert toyu, lacivert ve biraz da şey turuncu biliyorsunuz Fenerbahçe'nin oluşuyor. Neyse bu konuşmaya sonra devam ederiz. Boyama yapacağız şimdi. Şimdi bu ayağımızı yapıyoruz. Böyle. Siyahla ayağımızı yapıyoruz. Çünkü bir an biraz babamın Beşiktaş yendi diye taşıyorum kafamı. Onun için siyah yerinde alıyorum. Babam üzülmesin diye siyah renkle ayağımı çizdim. Biraz şöyle azaltalım ama Allah'tan. Sizin de babanız Beşiktaşlı mı? Demek Beşiktaşlı. Beşiktaşlı olanlar biraz fazla bağırıyorlar. Beşiktaş kaybetti diye. Sizin babanız bağırıyor mu? Bağırıyor demek. Fenerbahçe maçında. Ama benim babam Fenerbahçe maçında bağırmıyor ama Fener atacağında bağırıyor. Çok bağırıyor.
Bir sürü bağırıyor hem de. Çok. <laughs> Çok bağırıyor. Bir sürü bağırıyorlar hem de. Bir sürü. Şimdi taşlarımı yapıyorum. Bunlar benim taşım. Biraz taştım olmuşum ama taşmışım ama böyle. Olsun, bir şey olmaz. Şöyle. Bakın yaşımım bu kadar. Bu yaşı benim ayaklılım. Bu da benim böyle başım. Bu yaşı da benim kardeşim. Bu da benim kardeşim. Ayakları da buna. Bu da onun da öyle taşımı. Bu da onun için. Zaten virüsler var. Onun için mesafenizi koruyun, maskelerinizi takın, ellerinizi iyice mikroplardan koruyun ve yıkayın. Çünkü mikroplar bizi hasta edebilir. İğne de yaparlar. Ama siz hiç hasta olmayın. Miniminibir kuş dalmıştı, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cit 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 açın diye. Pırpır ederken canlandı, ellerim bat boş kaldı. Pırpır ederken canlandı, ellerim bat boş kaldı. Maaş çok soğuktu ama maaşın içine başta insanlar diyor. Ama ben Martı'ya gitmek istiyorum. Martı çok sıcak olduğu için Martı'ya gitmek istiyorum. Onun için ben Martı'ya gideceğim. Büyüyünce Martı'ya gideceğim zaten. Çünkü ben büyüyünce Martı'ya gitmek istiyorum.
Çikolata dibi tatlışın, delaşına tıklaşın. Beni sevmeyen annem piştanlıktan paşlaşın. Çikolata dibi tatlışın, delaşına tıklaşın. Beni sevmeyen annem piştanlıktan paşlaşın. Ortadayını biliyorum anne. Başta bilmiyorum. Arkadaşlar bu şarkı duyunca içine çiçek de ekebilirsiniz böyle. Çok güzel şarkı. Ama şu kenarlarına da bir şeyler yap. Şarkı. Bugün tetliğim bitti. Boya yaptım. Biraz da sizinle tanıştım. Artık videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.